Kamerayı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz babalar?
Bir sürü hediyeden daha değerli.
Gece gece yine mecbur kaldım canlı yayın yapmaya.
Bazı hediyelerin diğer tüm hediyeler. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ben Mustafa Aslan'ı davet ettim, gelmedi. E ben daha ne söyleyeyim kendisine? Ben bu adama ne yapıyorsam yaranamıyorum. Sence ben mi suçluyum, o mu suçlu? Can dostlarım, bunu siz karar verin. Ben o kadar masraf yapıyorum. Aleykümselam Mutfalı Ağa. Ben o kadar masraf yapıyorum. Ben o kadar şey diyorum. Hoş geldiniz ağam. Urfalı Ağa hoş geldin. Ben ne kadar masraf yapıyorum Mustafa Aslan'a, dayım oğluna. İftarını açmak için. Burada bak neler neler yapmıştım. Lahmacun yapmıştım, tepsi kebabı yapmıştım. Ya bu adam demek ki duymuyor, gözü duymuyor. Bir koyun mu keseyim kendisine? Söyle. Aleykümselam Natasha. Hoş geldin.
İyi misin? İçtin mi ilacını?
Zeki Ağa, sen de hoş geldin baba.
Bir tane mi alıyorsun?
Parasını aldım işte. Kusura bakma Ali.
Ya Zeki Ağa bunlar beni anlamıyor ya. Şimdi bir insan davetli oldu mu, iki eli kanda oldu mu gelecektir.
Tansiyon birden Hala ne edeceğimi bilemedim.
Ne kusuru hala, olur mu öyle şey? İyi ki aradın.
Vallahi bilmiyorum.
Öyle o zaman
Kendisini zannediyorsun büyük, büyük sanıyor.
Tut bana elimden dileneyim artık.
Şimdi arkadaşlar millet diyordu ki Mikail Ağam cimridir. Ya ne cimrisi, ne hali ya. Ya ben isterim ki on beş yirmi kişi benim elimde yemek yesin ya.
Ondan mı fırlattı tansiyon?
Sevaptır, sevaptır. Aleykümselam Subhi Bey. Hoş geldin baba, hoş geldin.
Bilmiyorum.
Biçirne Subhi, biçirne. Adete.
Tabii ihmal ettim ben seni.
Am ardi amune.
Üzerine benimle uğraştın.
<laughs>
Benim senden başka kimim var Ali? Bu nasıl söz?
Ya Urfalı ağam, şimdi sen benim küçüklük arkadaşımsın, sen beni biliyorsun.
Oturun şöyle de
Benim kalbim aynı cincik gibidir. Ben, aa, hoş geldin. Kubilay hoş geldin Kubilay. Canım benim.
Ne ettiniz? Amirim.
Berda Subhi, berda adete.
Komiserim görevine devam ediyor Sultan Hala.
Olsun olma.
Ali.
Ha vallahi hadi genel genel şey diyorlar arkadaşlar ya. Oo Aziz abim hoş gelmişsin Aziz abi. Biçirne Aziz abi, biçirne. <laughs> Canım benim Aziz abi, ellerinde yaparım Aziz abi.
Sağ ol hala.
Aziz abiciğim. <laughs> Aziz abinin ellerinde yaparım. O iki gözümdür. Ah ah.
Ağam nasılsın? Sağ olasın, Allah razı olsun. Subhi Bey. Ne zaman sürüce geliyoruz? Allah razı olsun, Allah razı olsun. Umutcan Çakmak, Umutcan Çakmak, hoş geldin baba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu dükkanı da birinci birisi herhalde.
Adımda gizli galiba her şey.
Ee, Subhi abi, ağam, Irmak buyurun Irmak.
Bütün dünyamı
Irmak hoş geldin oğlum, Irmak söyle.
Adımdan belki.
Ah ben bu Irmak'ı gördüm var ya.
Kaşları çatık ve korkunç.
Sanki dünya benim oluyor. Kubani, kubani, kubani.
Eğilmez, bükülmez. Ben de taşıdığın güneş bana gelene kadar kendimi öyle biliyordum.
Ee, Can Mozaik.
Hep nerede başlayacağım?
Can Mozaik.
Alamamışım meğer.
Canlı yayındayım, telefon üstüne telefon geliyor ya. Bu nasıl iş ya?
Ama içeride bir ateş yanıyor. Gülüşünün her değişinde büyüyen bir ateş.
Yok Irmak'cığım, yok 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 yok. Ben kimseye küsmem. Ben kimseye küsmem.
O ateş bıraksam dünyayı
Ben kimseye küsmem. Hepsi benim canım kardeşlerimdir.
bize, ikimize
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Daima saygılıyımdır.
senin sesin yankılanıyor kulaklarımda.
Ben her zaman saygımı kusur işlemem.
Şefkatli sesin. Yavaş diyorum kendime. Yavaş Yaman.
Efendim Aziz abicim, ki gözümün çiçeği.
Sen artık dünyayı yakmayacaksın.
Hoş gelmişsin baba.
Onunla yeni bir dünya yaratacaksın.
Ya ben bugün Mustafa Aslan'ı davet ettim. Ağa hiç, hiç oralı olmadı. Bu kadar masraf etmişim lan kunde. Niye gelmişsen?
O, senin karanlığın içinde açan nadir bir çiçek.
Gelmiyor. Aa, dedim beni kapat hele.
Onu sarmalayacak,
Ahmet hoş geldin Ahmet.
düşerse tutacak, gülerse gözünün yaşını bilmesi için her zorluğa göğsünü siper edeceksin Yaman diyorum kendime.
Ahmet Babacan. Biçirine adete.
Çünkü daha önce hiç dinlemediğim bir masal getirdin sen bana. Ben bu masalın kahramanı olup masalımızı gerçeğe dönüştüreceğim. Sen varsın.
O zaman pardon var. Ömer, Ömer hoş geldin Ömer.
Olur mu?
Canlarım benim. Mikail Ağa. Good morning, good morning. Kori Kaplan. Ben İngilizce biliyor musun? Bavo. Kedmen geç topki. Valla kedmen bu. Sabhi Almanca konuşuyorum ağam. Ebla ben Almanca biliyor muyum? Ne kunde?
Ha, ağam rap ilan konuşuyor. Ha.
Ben
Ya ben ne bileyim, ben rapçi miyim, ben şey miyim?
iyiliklerimi çok güzel, çok normal.
Az bir çime. Ha, biraz bir çime.
Şimdi bu mektupta çok güzel bir cevap vermem lazım.
Var ser çay emran, ser çay emran. Ağam hangi diziyi izliyorsun arkanda ses geliyor. Vallahi şimdi ben şey seyrediyorum. Emanet. Emanette. Bak. <laughs>
Şöyle.
Ay kubari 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 اسمعي. <laughs> Mehdi kardeş hoş gelmişsin. Canlarım benim. <laughs> Ben bu sıbhıyı gördüm mü? Vallahi bu sıbhıyı gördüm var ya. Yani gülmağım geliyor. <laughs> Vallahi bilmiyorum vallahi. Baron bence evde yatı. Horli. Çok fıstık yedi. Çok baklava yedi. Bu sefer yatı. <laughs> Ahmet biçirne. Biçirne keko. Ya sizin yüzünden bak çay da içmedim ha. O, hadi hep bizde ben ısmarlıyorum çayları. Yok ya bu aramız bozuk değil de biraz şey oldu. Selam aleyküm. Alo. Aleyküm selam baba. Benim görmediğim arkadaşlar hepsine selam olsun. Burada görmediğim arkadaşlar hepsine selam olsun. <clears throat> Ya dışarı e, çay. Çaya bakın çaya çay. İç, çay içerim. Ağa H D P'li misin? Ben ekmek partisiyim abi. Benim ekmeğim nerede gelirse oradayım. Ha, burada siyasete şey etmeyin. Ayıptır. Ekmeğim neredeyse ben oradayım.
İlk merhaba.
Aa, Mikail Ağa çay içmez, rakı içer.
Siz ayrıca kusura bakmayın, sizi korkutmak istedim.
Yok babam ben ömrümde hiçbir zaman ne yazmış lan gene?
İşler öyle bir dağılmışsın ki ben sizi gördüm ses çıkarmadım. Bir anda ben
What biz bunun la bu la bu vino nonoşi çi yaz ki etke man etke top kan zaman. Bu vino.
Bir şey mi diyecektiniz bana?
Çayımı doldur. Mikail Ağa ile Barun Ağa dövüşe kazanır. Kadir, Kadir hoş geldin Kadir. İki gözüm çiçeği Kadir.
Sapatı sok.
İşte.
Ne yaparsam yapayım birbirinizden vazgeçmeyeceksiniz değil mi? Ne yaparsam
Aleykümselam Arda. Arda hoş geldin baba. Kubani kubani. La bu ne yazıyor la? Ekbeli değil. O ne yazıyor ya?
Tek bir yolu var.
Varın ağa yanına açar mı? Yanına açarım. Böyle bilmiyorum. Çay. İç ay. Ay Ahmet. Çay içer misin?
Ne zahmet.
Ahmet. Paklava, bize paklava yola Ahmet.
Ben zaten
Ahmet paklavayı çok özlemiş ama.
Zahmet olur mu?
Baronun paklavasını yiyeyim ya.
Gideceğim sonra.
Bari sana paklava yiyor.
Daha iyi misin peki? Eh, azıcık yorgunmuşum ama ben böyle.
Ahmetciğim.
Hastalık gelip geçer ama.
Adeta biçirine.
Aa, bu koca oğlanlarla nasıl olacak bilmiyorum ki.
Bize ne olmuş ki ana?
Ne olmuşu var mı? Kadasını aldım. Siz bir başınıza
Afiyet olsun ağam. Sağ olasın Elma, e, Natasha. Natasha.
herkesi olacak
Ki gözüm sen Natasha. Seviliyorsun.
Sen bizi düşünme ana. Başımızın çaresine bakarız. Her şeyi de hallederiz.
Can dostlarım, ben çay, çay içiyorum. Size ısmarlıyorum, içmiyorsunuz.
Geçen
Hadi herkes kendine iyi baksın.
diyorduk.
Hepsini gözlerinde öperim.
Sizi bıraksam olmaz olur gidersin.
Kendinize iyi bakın.